Allah Memo neredesin? Nerede? Aa! Nerede? Nerede? Nerede?
Alo, ambulans mı? Ee, kaza oldu. Be Beykoz, Beykoz sahilde, sahilde. Ara sokağa girerken kapı açılmıyor, araç açılmıyor. İçeri giremiyorum, kapılar kilitli.
Memo! Can, kaçtım geldim kardeşim.
Ee, Dilek?
Memo neredesin?
Hanımefendi sakin olun lütfen. Müdahale ediyoruz.
Bırakın beni! Bırakın Memo! Oğlum! Memo neredesin? Memo!
Sakin olun lütfen.
Bırakın!
Müdahale ediyoruz hanımefendi. Lütfen bir şeyiniz yok. Tamam.
Memo! Bırakın beni!
Dilek'in haberi var mı? Ne demek kaçtın?
Araba ışıkta durdu, ben de kaçtım.
Oğlum ne yaptın sen?
Canımdan bezdi ya. Yeter artık ya. Bıktım bıktım. En sonunda temelli kaçacağım he.
Doğru. Yapmadığın şey değil.
Başka çare bırakıyor musunuz insana?
Saçmalama Memo. Saçmalama.
Memo, bildiğin kendini ara arabadan aşağı attın. Ne yapayım oğlum, sevmiyorum o kadın işte. Allah Allah.
Bırakın beni! Burada tutamazsınız. Çocuklarımı bulacağım. Bırakın!
Sakinleştirici hemen. Dilek Hanım, kalkmamamız gerekiyor. Lütfen.
Bırakın Memo! Can! Çocuklarım onlar benim çocuklarım. Memo'yu bulun bana. Memo'yu getirin, Can'ı da getirin. Çocuklarımı getirin ikisini de. Çocuklarım! Ne yapıyorsun sen? İlaç istemiyorum. Çocuklarımın olduğu yere gideceğim ben. Bırakın beni.
Konuşabilirim.
Can! Memo! Bırak! Bırak! Bırakın! Çocuklarımı alamazsınız.
Bakın hanımefendi, kızınız kazayı hafif atlatmış. Bir iki çizik, dokuz zedelenmesi vesaire. Ama gördüğünüz gibi ruh sağlığı pek yerinde değil.
Evet, biliyorum.
Peki gördüğü herhangi bir tedavi?
Evet, yıllarca. Ama iyiydi, düzelmişti yani. İlaçlarını düzenli kullanıyordu.
Bakın hanımefendi, benim uzmanlık alanım değil ama bilemiyorum. Sizden habersiz ilaçlarını kesmiş olabilir. Ya da yaşadıkları hastalığını tetiklemiştir. Kızınızın yeniden destek alması bence şart.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Dilek. Neredesin? Kaç kere aradım açmadın. Memo yanımda.
Onur, ben Sevil. Ee, Dilek bir kaza geçirdi. Şu an hastanedeyiz.
Ne? Ne kazası? Durumu nasıl?
Önemli bir şey yok. Ee, arabasıyla bir yere çarpmış. Ee, birazdan karakola geçeceğiz ifade vermeye.